Anın şavkına da Fadimem, sevdiğim yar. Ömürler biter. Söyletme beni. Alçak yüksek tepede Fadime.
Hani her gün anımsadığım, parklarında ıhlamur topladığım, hani şu yayla var ya, yayla. İşte ben oralıyım. Trakya'nın kırklarında, kırkların yaylasında. Hani şu yayla var ya, yayla. Bir koyunum, bir kuzum yok idi. Sadece sevecen, temiz mahallem yerindeydi. Hani şu yayla var ya, yayla. Öyle sindirdim ki içime burayı, inanın yaşıyorum kara sevdayı. Yapraklar durgun, hiç hareket yok. Sanki fışkıran nimetler, bereket yok. Önüne koyamam. Sana fütursuzca bakıyorum. Sadece sana dua ediyorum. Diyemiyorum. Öyle bir güç var ki baba. Sesim kesildi. Konuşamıyorum. Sadece sana dua ediyorum. Kıvılcımlarla gark etme şu yüreğimi. Mutlu olmak insan için körelsin kötülüğün tüm filizleri. Açsın mutluluğun taze gonca gülleri. Mavi dalgalar götürsün kötülükleri. Kuru bir dalda olmayan yaprağın rengi, gönülsüz bir aşkta. İnsanda açık olmalı öz eleştiri. Beklemek sıkmasın yaşamda ihaneti. Kırklareliliyim. kırk üç yıllık e, bürokrasi çalışmamda otuz beş yıl il müdürü olarak görev yaptım. Ve daha sonra küçüklükten beri, ilkokuldan beri aşık olduğum şiirle iletişim içerisinde bulunan Kırkseder Derneği'ne üye olarak bin dokuz yüz doksan yedide Kırkların Sesi olarak başladığımız derneğe üye olarak şu anda başkanlık görevini yerine getiriyorum. İlkokul üçüncü sınıfta Öğretmenimiz Nedret Tanyolaç, Allah rahmet eylesin. Okulda bir şiir yarışması açtılar. Nazmiye Sarıyalın diye bir arkadaşımla beraber birinciliği paylaştık. O birincilikten sonra şiir yazmaya başladım. Birçok yere e, yurt içinde ve yurt dışında gittiğim etkinliklerde de şiir üzerine güzel çalışmalarımız, plaketlerimiz, katılım belgelerimiz, ödüllerimiz mevcut. Yaklaşık yüzden fazla plaket, yüzlerce çok daha fazla katılım belgesi mevcut. doksan yedide paylaşmaya başladıktan sonra hedefim kitap çıkarmaktı ve ilk kitabımı Sevgiden Ötesi Yok ismindeki kitabımı iki bin dört yılında çıkardım. Ve inanın o zamanki duygularım, insanın bir çocuğu olduğu zaman nasıl mutlu oluyorsa o mutluluğu yaşadım. Yani kitap çocuğu insana bir çocuk gibi, evladı gibi gelmiş oluyor. Daha sonra genelde üç dört yılda bir bir kitap çıkarmak suretiyle iki bin on yedi yılına kadar yedi adet kitap çıkardım. Gerçek şair hakikaten duygularına esir olmuş, hayatını şiirle birleştirilmiş, birleştirmiş kişiler. Şairleri genelde zaten nasıl anımsarız? İnce ruhlu, duygu yüklü sanatçılar olarak. Kırılganlardır. Çünkü ince ruhludur, çabuk alınırlar. Etkilenirler her konuda. Bir abimizin dediği gibi, şairin mayası yarasıdır. Şiir yazacak mayan olmalı, hiç kapanmayacak yaran olmalı. Demek ki şiirden etkilenmek için duygularınla yaranın birleşmesi lazım. Bir şiirin kaliteli olması için o şiir tamamen hayal de olmayacak, tamamen gerçekle de boğmayacak insanı. Hayal de gerçek de olacak ki insanın gönlüne, ruhuna hitap etsin. Her yerde, her an eğer şiir duygusu varsa insanda yazabilir. Ben her an yazabiliyorum. Çok kişiyi şiir yazmaya başlattım.
Oradan değil.